Vellâi lem yahidne. Regl olamayan kadınlarla alakalı da bekleme süresi üç aydır. Şimdi bunu şöyle yorumluyor bazıları. Tabi insanın yüreği acıyor yani. Bu nasıl yorum bunlar? Vellâi lem yahidne, henüz e, regl olmamış kadın. Ya henüz regl olmamış, kaç yaşında bu ya? dokuz yaşında, on yaşında. Onunla evlenilir mi? Adam demesin mi ki evlenilir? İşte buna şimdi yeni yeni adla pedofili diyorlar yani. Bu diyor Kur'an'da var diyor. Ya ne var Kur'an'da? Öyle bir şey mi olur ya? Vellâi lem yahidne, eğer vellâi lemma yahidne olsaydı hiç regil olmamış çocuk anlamına gelirdi. Ama lem edatı hiç olmamışlık manası vermez. Bu edatlar böyle hesaplı kullanılmış e, ifadelerdir. Rastgele değildir. Şimdi tabii bunun sıkıntılı bir şey olduğu anlaşılınca bu defa diyor ki çocuklarla evlenilebilir. Yalnız çocuk ha çocuk. Çocuktan kasıt çocuk yani. Kaç yaşında? Ne bileyim kaç? altı, yedi, sekiz işte ben ne bileyim yani. Çocukla evlenilebilir. Tabii bu olacak iş mi şimdi? Çocukla evlenilir mi? Yok diyor. Nikahlanır ama onunla birlikte olmaz. Ne, niye şey üç ay bekliyor o zaman? Üç ay niye bekliyor? Şimdi burada okuyor ya. Burada bir sıkıntıya düşünce haberi yok o arada. Ahzab suresinin kırk dokuzuncu ayeti var. Onu bilmiyor. Yani dedim ya, bir konudaki bütün ayetleri bilmek <laughs> lazım. Öyle bir taneye bakarak hüküm verilmez. Olmaz. kırk dokuzuncu ayette bilir ya, bilir, bilir de işte. Ya ellezine amenü, ey iman edenler, izâ nekâhtemul müminâti, mümin kadınları nikahladığınız zaman sümme tallaktumuhunne min kabli en temessuhunne, onlarla fiilen hani karı koca e, ilişkisi yaşamadan eğer onları boşamışsanız femâ leküm aleyhinne min iddetin ta'teddûneha, onlarla ilgili saymak zorunda olduğunuz bir süre yok. Bak yani cinsel birliktelik olmadıkça ne, ne, ne sayacak yani? Bir şey yok ki yani. O kadın, kız neticede o yani o adamla buluşmadan önceki hali gibidir. Yani orada bir şey sıkıntıya düşünce <laughs> buranın onu ters düşüreceğini fark edemiyor. Bizim fıkıh kitaplarında yazıyor bunlar. Üzgünüm yani.
Evet.
Çocuğun iradesi yok ki nasıl onu onaylıyor?
Ya çocukla zaten evlenilmez ya. Hiç bunu yani akla ziyan ya.
Saçmalık yani.
Ama işte Allah Allah. Adamlar öyle görmüyor ki kardeş. Adamın niyeti bozuk. Bunu diyene diyeceksin ki neyse deme bir şey. Acayip sinirlerim bozuluyor. Yani bu kadar bu kadar bu kadar belden aşağı bir dünya olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. Senin kendi görüşün olabilir. Kur'an böyle diyor deme bari ya. Kur'an böyle diyor diye Kur'an'a iftira edip durma. Ben böyle anlıyorum ve ben böyle uyguluyorum de. Bakalım altı yaşında bir çocuk bulup alabilir misin? Allah Allah, fesubhanallah ya. Kendi çocuğunu bir düşün bakayım ya. Yani kaç yaşında olursa olsun alabilir. Kaç yaşında olursa olsun alabilirmiş. Alamaz.
Malı varsa alır.
Vallahi bak bu dini komediye dönüştürdüler. Billahi bu anlatımları biri bir ateist dinlese hayatta Müslüman olmaz ya. Niye Müslüman olacak? Böyle böyle din mi olur ya? Bu ne? Bu neyin üzerinden ya? Şuna bak ya. Henüz olmamış çocukla nikahlanabilirsin. Deli misin sen ya? Nedir derdin ne ya? Allah Allah ve subhanallah ya. Hayır ki benim kanaatim o de. Kur'an böyle diyor deme, kitabımıza iftira etme. Araplar öyle düşünüyor de. Vakti zamanında şöyle uygulanmış filan bilmem ne ne dersen de. Ama Kitabullah böyle diyor deme. Öyle demiyor çünkü. Ve bu cümleyi anlarken <clears throat> diğer cümlelere de gideceksin. Ne söylemek istediğini anlarsın canım. Ve la ilem yahid bir süre regül olmuş, sonra bir süre sonra artık regül olamıyor yani. Bir hastadır, bir, bir düzensiz bir durum vardır, bilmem ne bir şey vardır yani. Bir, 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 bir süreçten dolayı geçici bir şeylik olabilir. Onlarla alakalı bu. Öyle bir şüpheli durum varsa bekleyeceğiniz süre üç aydır diyor.